Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir tane Laguzin var arkadaşlar. Bizim Laguzin arkadaşlar. Laguzin ile bir gün trafik kurallarına uyacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Videomuz başlasın. Gördüğünüz gibi şimdi arkadaşlar kırmızı ışık yandı. Onun için durmalıyız. Hazır ol ve git. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün öncelikle nereye gideceğiz? Öncelikle arkadaşlar şey etmeliyiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar trafik şeylerine uyduğumuz için pardon, ne yaptım ya ben? Şey, bu evimize girebilir miyiz ya? Biraz çok. Tamam. Arabamızı buraya da park ettik. Arkadaşlar bu evimize girebiliyor muyuz? Dayı önce hiç denememişim. Giremiyoruz. Laguzine biniyoruz. Öncelikle Laguzinimize biniyoruz arkadaşlar. Trafik kurallarına uyduğumuz için arkadaşlar doğru gitmeliyiz. Çizgileri geçmemeliyiz. O sakin. Dur dur dur.
Kelpo güzel fırlaya bırak kelpo. Kelpo kelpo.